Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Diablo dört sezon üç hakkında bazı sızıntılar, bazı olaylar var. Sizlere onları paylaşacağım arkadaşlar. Bu söyleyeceğim şeyler tamamen değişebilir. Bunu öncelikle söyleyeyim. Sonra beni linçlemeyin. Ve biraz hastayım arkadaşlar, o yüzden şimdi de kusura bakmayın. Ve ekstradan e, Diablo dördü bırakmadık arkadaşlar. Çünkü sezon üçü bekliyor. Sezon üç gelince Diablo dört hakkında bilgi videoları, ondan sonra build'tir vesaire hepsine devam edeceğiz. Bunu söyleyeyim. Sizlere daha önce söylediğim gibi Diablo dörtte e, en ufak bir bilgi, sızıntı vesaire bir şey olduğu zaman sezon üç hakkında sizlerle paylaşacağım dedim. Şimdi buradayız arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi arkadaşlar e, ilk olarak dediğim gibi liderlik sıralaması olacaktı. Bunu sizlere zaten daha önce söyledim önceki videolarımda. Şimdi yavaştan bir görseller vesaireler geldi arkadaşlar. Şimdi burada ilk bin puana şey veriyor. Sizlere çerçeve vesaire bunları veriyor arkadaşlar. Devam ettikçe de bunlar değişkenlik gösterebilir diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdi gelelim buraya. Arkadaşlar burada şöyle bir sistem var. Zindanlara girince çıkınca sizlere şöyle bir sandık veriyor ve bu verdiği sandıkta sizlere ödüller çıkıyor. Yani item vesaire bir şeyler çıkıyor. Yani girdiğiniz puanınıza göre mi ödüller değişkenlik gösterir yoksa daha iyi bir şekilde über müber mi düşer onu bilemem. Hani bunu daha detaylı paylaştıkları zaman sizlerle paylaşırım zaten. Hani e, böyle bir skor muhabbetimiz var. Ee, bakalım inşallah iyi şeyler de atar. Hani çünkü şöyle bir mantık var. Arkadaşlar bu sıralamayı yüksek tutmak için sürekli zindana girmeniz lazım. Şimdi sezon birde biz sürekli bir Varşen zindanına girmek zorunda kalıyorduk ve o bir yerde sıkıyordu. Anladın? O yüzden e, bu liderlik sıralaması için sürekli zindana gireceğiz. Sürekli zindana girdik, girdiğimiz için de bir müddet sonra sıkabilir. Ondan dolayı muhtemelen diye düşünüyorum. Verdiği ödüller iyi olması lazım. İyi olmazsa yani insanlar pek uğraşacağını zannetmiyorum. Bakalım hani uğraşabilirler. Bilmiyorum hani tercih meselesi. Bu konuda yorum yapamam. Şimdi gelelim buraya arkadaşlar, burada klaslar var. Sonra şunlar grup, öyle diyeyim. Şimdi burada isminiz, leveliniz, skorunuz, işte en son girdiğiniz tarih vesaire o yazıyor. Şimdi bu biraz dünya çapında olacağı için e, bir rekabet olabilir arkadaşlar. Ondan dolayı da e, bu zindanlar seri şekilde de yapılabilir. O tamamen olayın durumuna, akışkanlığına göre değişkenlik gösterebilir. Bunu söyleyeyim. Şimdi e, grup halinde de olacak dedim. Grup halindeki mantık şöyle arkadaşlar. Şimdi bu zindanı kısa sürede bitirmek gerekiyor ya. Ondan dolayı örnek veriyorum dört kişi girdiğiniz zaman iki kişi bir taraftan, iki kişi bir taraftan gider.
O şekilde seri şekilde bitirmeniz gerekir veya o şekilde planlar kurabilirsiniz. Grubunuzla, ekibinizle artık. O artık size kalmış. Onu o şekilde söyleyeyim. Böyle de bir sıralamamız var. Tamam, bu da zaten şey diyor arkadaşlar. İlk ona giren arkadaşlar şurada yazıyor. İlk ona giren arkadaşlar sonsuza kadar bir araya getiren kalıcı bir liderlik tablosudur. Yani e, tablo bu şekilde, bu değişkenlik gösterebilir. Öncelikle onu söyleyeyim sizlere. Hani e, değişkenlik gösterdiği zaman zaten sizlerle paylaşırım. Her yer reklam anasını satayım. Sizlere bu arada bu şeyin linkini paylaşırım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Sonra ekstradan e, üçüncü sezon için aynı şekilde devam ediyoruz. Burada ben size bu sitenin linkini aşağıya videonun altına bırakırım. Yalnız V P N'le girebiliyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Sonra yorumlara yazmayın abi ben giremiyorum siteye diye. Şimdi e- ekstradan ek oyun içeriği arkadaşlar. üçüncü sezonda e, daha fazla işte bilgi vesaire paylaşacaklarını söylüyorlar burada arkadaşlar. Ek sezon oyun sonu içeriği gelecekmiş. Hani bu geldikçe zaten sizlerle paylaşacağım. Bunu sizlere söyledim. Ekstradan söylediğim bir şey de tamamen cehennem dalgası zaman değişikliği. Arkadaşlar cehennem dalgası elli beş dakikaya düşecek. Bunu zaten önceki videolarımda söyledim. Tahminlerimde söyledim. Burada da zaten oldu. Ekstradan bir de şöyle e, öğe gücü dokuz yüz yirmi beş diyor arkadaşlar. Muhtemelen öğe gücü yükseliyor. Yükselir herhalde. Burada onu anladım ben. E, yükselirse de güzel olur. Yükselmese de ya da dokuz yüz yirmi beş öğe güçlü itemlerin böyle düşme yerlerini daha çok çoğaltacaklar diye düşünüyorum. Bakacağız. Ekstra bu söyleyeceğim şey arkadaşlar, konsolcular için altın giriş seçeneği eklenecekmiş. Bu durumdan çoğu kişi müzdarip konsolcular. Sezon üçte geliyormuş arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. O konsolculara hayırlı olsun. Artık böyle bir tuşa sabit basmayacaksınız on dakika. Tamam. İşte bu burası bu şekilde arkadaşlar. Bunlar zaten ta dördüncü sezonla alakalı şeyler. Bunlarla zaten şu anlık bir durumumuz yok. Ama okumak isterseniz <clears throat> okursunuz. Yani şu anlık bu kadar arkadaşlar. Sizlere zaten e, her paylaştıkları bilgiyi, şeyi vesaireyi hepsini sizlerle paylaşacağım. Zaten bunu söyledim. Bu sitenin linkini de aşağıya bırakırım arkadaşlar. Siz de ben ne kadar çok arkadaşlar dedim değil mi? Çok söyledim. Hakikaten çok söyledim. Ee, siz de buna göre şey yapabilirsiniz. Hani okursunuz, bakarsınız. Merak ediyorsanız ee, okursunuz yani.
Yani daha önce de dediğim gibi sizlere Diablo dört sezon üç hakkında yeni çıkan bilgileri vesaire sızıntılar hepsini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Muhtemelen de e, kamp ateşi de önümüzdeki hafta olur. Yani aynen önümüzdeki hafta olur. Çünkü öyle söyle, söylüyorlar yani. Kamp ateşi olduğunda zaten tüm her şeyi detaylı şekilde anlattıkları için ben de sizlere her şeyi detaylı şekilde anlatacağım arkadaşlar. Bakalım şu anlık bunlar var. Bunlardan sonra da ekstra bir şeyler eklerler diye düşünüyorum. Tamam. Şu siz söyleyin ne sıralamasıydı? Bu zindan sıralaması güzel. Hani hoş. Hani sonuç olarak bir rekabet sokuyor oyunun içerisine. Hani daha da ekleyeceklerini söylüyorlar. Ek oyun sonu içeriği de gelecek diyorlar. Daha da gelsin ne getirirler bilmiyorum. Ama hani eğer az bir şey getirirlerse de sıkıntı. Bakalım neler olacak, ne yapacağız göreceğiz. Hayırlısı diyelim. Neyse konuyu mevzuyu da fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diablo dört hakkında güncel haberler, güncel bilgiler ve güncel build'ler için takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bu arada dediğim gibi biraz hastayım. Ya da hastalanma yolunda gidiyorum. Sesim kötü geldiyse veya ekstra bir şey olduysa kusura bakmayın, özür dilerim şimdiden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.